Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Rastgele şeylerle içecek yapıyorum.
Benim bacağı gösterme de.
Part iki. Tamam. Ne yapıyoruz? Kolayla kavun kar, bu neydi?
Karpuz suyu.
Ha, karpuzu frozen. Frozen var.
Evde her sabah hep aynı sabah gibiyse Kapi Destek B on iki, C vitamini ve çinko sayesinde sabahları iyilik dolu.
Karpuzu frozen karıştıracağız. Ben az zehirleneceğim gibi duruyor ama arada öyle şeyler. Lan rengi kırmızılaştı.
Güne iyi bir başlangıçla dolu. Kapi, yaşam dolu.
Normalde bir siyah şeyin içine kırmızı şey döktüğünüzde siyah oluyor. Neyse. İçecek mi? Güzel lan. Kötü değil. Şey gibi. Karpuzlu gazoz gibi. Güzel. İçecek mi? Anne bak bir bakayım tadına. Tek de içip bitirme ama. Çok az bir yudum iç. Ben de içeceğim. Nasıl?
Güzel.
on üzerinden kaç?
Dokuz. Ama karpuzlu soda daha güzel olur.
Ha, neye benziyor tadı?
Değişik bir şey.
Güzel ya. İçecek mi?
Hayır.
Bardağını dökerim.
Oldu.
İyi ki doğdun aşkım. Sen benim hayatımsın. Blue Diamond sonsuza kadar hatırlanmaya yeter.
Bak bakayım.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Doğtaş'ta dilediğiniz ürünü istediğiniz fırsatla seçin.
Bu kadar kötü de değil yani. Kola tadı ağırlık verdiği için.
Tüm ürünlerde geçerli peşin fiyatına vade farksız yirmi dört ay taksit veya yüzde on indirim şimdi Doğtaş'ta.
Nasıl?
Güzel.
Son gün on beş Ağustos.
on üzerinden kaç?
Hmm. Sekiz.
Tadı nasıl?
Güzel.
Yani neye benziyor?
Kola geliyor tadı. Ama genel olarak zaten yoğun. Yani karpuzlu
Benim dediğim gibi ya.
karpuzlu soda gibi aynen.
Değil mi? Boynum. Anne boynuma güzel duruyor değil mi?
Evet.
Çok.
Emin misin? Ayağımda mı boynumda mı?
Boynunda çok güzel duruyor.
Şunu çıkarırım. Çok iyi duruyor.
Uf, biraz yürüsem şöyle ya.
Arkadaşlar bakın. Saçma saçma şeyleri karıştırıyoruz. Güzel şeyler çıkıyor. Deneyin. Neyse. Ben de on üzerinden sekiz veriyorum veya yedi de olabilir.
Ben de aynen.
Aynen. Aynen. Güzel ama o kadar abartılacak kadar da güzel değil. Ama asit tadı geliyor genel olarak. O yüzden bir şey anlaşılmıyor pek.
Aynen.
Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay.